İmanın yararı için onu özgür bırakın. Peki biz imanımızı nasıl özgür bırakabiliriz? 3 basit yol var. Dua ederek, söyleyerek, inanç dolu sözler çok güçlüdür. Ve harekete geçerek. Tanrı'nın krallığı görünmez bir krallıktır. Kutsal kitapta Tanrı'nın krallığı hakkında konuşuluyor. Yeni Ahit'te İsa'nın mesajı şöyle: göklerin egemenliği yaklaştı. Tövbe edin. Ve havarileri krallığın dünyevi bir krallık olacağını, onun bir tahtın üstünde taçla oturacağını sanıyordu. O kral İsa ama görünmez bir krallığın üstünde. İsa'nın havarilerine söylediklerini okuyacağız. İnsanoğlunun kim olduğunu söylüyor halk. Dediler ki kimi vaftizci Yahya, kimi İlyas, kimi de Yeremya ya da peygamberlerden biri. İsa peki ben kimim diyor. Petrus sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. İsa dedi ki sen Petrus'sun. Kilisemi bu kayanın üzerine kuracağım. Kimse direnemeyecek. Bahsettiği kaya iman kayası. Herkes Tanrı'nın verdiği iman ölçüsüne göre sağduyulu olsun. İmanınız var. Ama yanlış bir şey için kullanabilirsiniz. Bir sandalyedeyken bile siz imanlısınızdır. Aksi takdirde sandalyenin altınızdan kaymasından korkardınız. İman içinizdeki bir güçtür. Zor durumda olsanız da Tanrı'nın evine lütuf gönderin. Amin. Evinizde lütuf olunca ne olur? Yapabildiğiniz bazı şeyleri görenler şöyle düşünür: Bunu nasıl yaptı bilmiyorum. Bulunduğunuz yerde merhamet vardır. Tanrı gücünüzü aşan biçimden denenmenize izin vermez. Bir çıkış yolu sunar. Sizi cesaretlendirmek istiyorum. Zor durumdaysanız, aklınız bunu yapamam diyorsa, duydunuz mu? Buna katlanamam diyorsa ve ertesi gün yine aynını diyorsa, siz devam edin lütfen. Hayattan keyif alın.
Bilirsiniz lütuf ya da kutsal kitaptaki kutsal ruh bazen yağ olarak tasvir edilmiştir. İyi yağlanmış bir makineniz varsa akar ve olay bir şekilde çalışır. Çünkü yağ işe yarar. İyi yağlanmış bir makineniz varsa yağ işe yarar, kayar ve makine çalışır. Evimizde ekipmanların bazı yerlerine yağ sürüyoruz. Çünkü gıcırdıyorlar. Bazen hayatınız zorlaştığında ihtiyacınız olan kutsal ruhla biraz daha fazla vakit geçirmektir. Kuru yerleri yağlayın. Olmazsa bir kez daha, bir kez daha yağlayın. Şimdi mücadele ettiğiniz şey neyse şöyle düşünmeyin, yapamam. Yapabilirim deyin, bunu düşünün. Tanrı sizin her zaman yapmanız gereken ne varsa yeterince iman ve lütuf verecektir. Tanrı yapmanız gereken ne varsa yeterince iman ve lütuf verecektir. Belki bir kez daha. Bir kez daha, çünkü bazılarınızı görüyorum da sizi inanmanız için çileden çıkarıyorum. Tanrı'nın bize verdiklerine inanmıyorsak ne verdiği önemli değil. İnanmazsak yokmuş gibi davranırız. Bu iyi, düşünün. Tanrı'nın verdiklerine inanmıyorsak biz de yokmuş gibi davranırız. Amin. Meleklerin yanınızda olduğu gerçeğinden daha da emin olmanız gerekiyor. Bunu düşünmek bile sizi daha güvende hissettirir. Güçlü hissedersiniz. Mezmurlar 91 diyor ki, Tanrı meleklerine buyruk verecek seni korusunlar diye. İtaat etmezseniz size yardım etmezler. İtaat konusunda azimliyseniz, Tanrı size meleklerini gönderecek. İstedikleriniz için meleklerini yollayacak. Yani ihtiyacınız olan lütuflara ve imana sahipsiniz. Evliliğiniz olabilir ama Tanrı'nın sebat etmeniz gerektiğini söylediğini hissedebilirsiniz. Özel Eğitim isteyen bir çocuğunuz varsa Tanrı o çocuğu imanla vermiştir. Ben size zor günler geçirmeyeceğinizi söylemiyorum. Ama Tanrı size ihtiyacınız olduğunda ihtiyacınızı verecektir. Bir kadından bir mesaj duymuştum. Güzel zor hayat. Bir kaza geçirmişti ve felç kalmıştı. Çok ama çok sorunu vardı. Hayatının ne kadar zor olduğunu anlatma konusunda o kadar başarılıydı ki. Sonra özel eğitime ihtiyacı olan bir kadın tanıdım. Bu mesajı onunla paylaştım. Bunu e-posta olarak gönderdim. Dedim ki bundan keyif almanı istiyorum. Güzel, zor hayat. O çok vakit geçirdiğim biri ya da iyi tanıdığım biri değildi. Dedi ki bunu doğru zamanda gönderdin. Bu bana çok yardım etti. Tanrı böyle çalışır. Adım atamayacağınızı düşündüğünüzde size cesaret gönderir. İhtiyacınız olan yardımı gönderir. <clears throat> İşte biz bu krallıktayız. Bugün paylaşmak istediklerimin adına baş aşağı krallık diyorum. <laughs> Bizim yaşantımızda manevi yasalarımız ve ilkelerimiz var. Eski ahitteki yasalar gibi değil. Krallığın işlemesinin bir yolu var. Ve bu krallığın anahtarları var. İman ana anahtardır. İman ederseniz anahtar görevi gören başka şeyler de vardır. Bunları yapınca Tanrı'nın vaatlerinden birini özgür bırakırsınız. Tanrı bize diyor ki verin alacaksınız. Verme anahtarını kullanmazsanız, merhaba, İhtiyacınız olduğu halde onlarla karşılaşamazsınız. Buna şaşırmayın. Bilgelik göstermeden kredi kartı borçlarınıza rağmen paranızı ihtiyacınız olmayan şeylere harcayınca para sorunlarına da şaşırmayın. Ve böylece Tanrı'nın kendimizi içine soktuğumuz tüm durumlardan çıkarmasını da bekleyemeyiz. Amin. Amin. İstemeseniz de amin diyeceğim. Ve biz Gerçekten baş aşağı bir krallıkta yaşıyoruz. Bu mesajı ilk kez paylaşıyorum. Bu seriyi vaaz vermeye başlayalı 21 yıl oldu. Bunu bir şekilde 21 yıl önce söylediklerimle karşılaştırmayı seviyorum. Büyüdüğümü gösteriyor. Bu seri muhtemelen kulağa 21 yıl önce yaptığımdan farklı geliyordur. O zaman baş aşağı krallık aslında olması gereken yönde dedim. Ha? <laughs> Pekala, dünya bize bakıyor. Baş aşağı durduğumuzu düşünüyor. Ama onların yaptıklarını daha önce yaptık ve sonuçlarını gördük biz. <laughs> Amin. Evet. Eğer bu krallıktan keyif alırsanız, Tanrı'nın istediği her şey bir şey ifade edecektir. Tanrı'nın ilginç bir aritmetiği var. <laughs> Bir Tanrı, üç insan. Bir Tanrı, üç insan. Hangi matematikte 1 3'e ya da 3 1'e eşittir? Düşünerek bulamazsınız. Neden Tanrı tek oğlunu her şeye rağmen günah işleyen insanlar için çektiği acıları çeksin ve ölsün diye göndermiş ki? Anlamıyorum ama küçük çocuklar gibi olacağım. Teşekkür ederim. Amin. Eğer bu bölümün mesajını anlamadıysanız buraya tanımadığım ve beni tanımayan 10 çocuk çıkarayım. Onların her birine 2 dolar vereyim. Teşekkür ederim derler. Sonra 5 dolar vereyim. Teşekkür ederim, biraz daha sağlamlaşır. Teşekkür ederim. Tanrı bizim için daha çok şey yaptıkça şöyle diyelim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Minnettarlık sahip olabileceğiniz en iyi davranıştır. Bunu bilin. Baş aşağı prensiplerine bakacağız ama önce krallığın kapısının kilidini açan iman anahtarından daha fazla bahsetmek istiyorum. Bunu yapacağız.
İmanınızı serbest bırakın. İman hakkında vaaz vermekten memnunum. Pastör Mike'la konuşuyordum. O, İncil dersleri verdiğim günlerden beri beni tanıyor. İman hakkında çok şey öğrendiğim için minnettarım. Çünkü geriye dönüp yaptığım birçok şeye bakınca şöyle diyorum. Bunu nasıl yapabildim? Bunu yapmaya nasıl cüret edebildim? <laughs> İşte olay bu. Aklımla düşünmüyordum. <laughs> Kutsal ruhun kalbime koyduğu şeylerle ilerliyordum. Buna fedakarlık da dahildi. Gerçekçi olursak insanlar aklımı kaçırdığımı düşünüyordu. Arkadaşlarımı kaybettim. Aile üyelerim tarafından dışlandım. Kolay değildi. Ama sizin için yaptıklarınız anlamlıysa, <laughs> Tanrı bunu yüreğinize koymuşsa ve buna uzun süre bağlı kalmışsanız, krallığın prensiplerini yöneteceğinizi öğrenmişseniz bunu başaracaksınız. Hadi. İman içinizdedir. Bu güç Tanrı'nın hediyesidir. Ama yararı olması için onu özgür bırakın. İmanımızı nasıl özgür bırakabiliriz acaba? 3 basit yol var. Dua ederek, söyleyerek, inanç dolu sözler çok güçlüdür. Ve harekete geçerek. İman dolu şekilde harekete geçerek. Yeşu İsraillileri Ürdün'den vaat edilen topraklara götürürken, onlar basana kadar su ikiye ayrılmamıştı. Bazılarınızın başarısı için yapmanız gereken ayaklarını suya sokması. <laughs> Alabileceklerimizi görmek için elimizdekilerin gitmesine izin vermemiz gerekir. Duydunuz mu? Tanrı şunu dediğinde İbrahim'i düşünün. Ülkeni, akrabalarını, hepsini bırak, göstereceğim ülkene git. Yani bunun hakkında biraz pratik düşünmeye çalışalım. Bu başlangıcı bir kez yaptığınızda ne olduğunu göstereceğim. Şöyle derdim, göster gideyim. O da dedi ki, git göstereceğim sana.
Hadi. Size tüm hikayeleri anlatmak istiyorum ama söylemek istediğim imanla yaptıklarımdan bazıları bir şey ifade etmiyordu. Bu krallıkta zafer kazanan olmak istiyorsanız anlamak zorundasınız. Yani bu beni çok kızdırıyor. Kızgın olmaya hakkım var. Çünkü ben de Tanrı'yı seven insanlardan biriyim. Mesih'i kabul ettiniz ve doğru olanı yapmak istiyorsunuz. Ama prensipleri nasıl yönetmeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. Bu size öğretilmedi. Kiliseye gitmediğiniz için kötü olduğunuzu söyleyen biri olması gerekmiyor. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Mükemmel olmadığımızı biliyoruz. Ama Mesih'in kim olduğu değil, sizin Mesih'te kim olduğunuz söylenmeli. Bunu anladınız mı? Kimsiniz siz? O göklerde oturuyor. Tanrı'nın sağ eli olarak biz onun içindeyiz. Yani yaşayan krallıkta buradayım ama ben oradayım. Gitmek istiyorsanız oradasınızdır. <laughs> Orada olmamanıza rağmen. <laughs> Orada yüreğin içindesiniz. Gerçekte burada olacaksınız. Zamanı gelince daha bilmece anlatabilirim. Kutsal kitap kutsal olduğunuzu yazar ama sürekli kutsal gibi davranamazsınız. Çünkü kutsallık sizin içinizdedir. Ama bunu burada ruhunuzdan çıkarmak için kutsal ruhla çalışıyorsunuz. Uzun zamandır kafam karışık. Ben şunları duyardım. İsa Mesih'le Tanrı'nın doğruluğunasınız. Ama sonra kötü davranırdım. Sen busun, sen şusun, sen buna ve ona sahipsin. Bunların hiçbiri gerçek gibi gelmiyordu. Sonunda Filipililer 2 ile anladım. Kurtuluşunuzu saygı ve korkuyla sonuca götürmek için gayret edin. Kurtuluşumuz için gayret edelim. Tanrı'nın lütfunun bir armağanıdır bu. Kutsal ruhla çalışırız ama Mesih ruhunuzu kutsal hale getirmeden sizin içinizde yaşayamaz. Oradaki her şey daha iyi durumdadır. Orada yanlış bir şey yoktur. Ben de size doğurmanız için yardım ediyorum. Doğum koçunuzum sizin. Anladınız değil mi? Amin. Teşekkür ederim.
Bazen acı çok kötüdür, dayanamazsınız. Doktor der ki, it. Şöyle düşünürsünüz, bir daha yapamayacağım. Ama bebeğe kavuşunca acılar unutulur. Başladığım yerden bugün olduğum yere gelmeye çalışırken çok doğum sancısı çektim. Kocama itaatkar olmaya çalışıyordum. Ama bunun beni öldüreceğini düşünüyordum. Kesin beni öldürecekti. Benim iyi bir kocam var. İtaatkar olmamı zorlaştıran bir şey yoktu. Dave harikadır ama benim içimde isyankar bir ruh var. Çünkü çocukluğumda çok acı çektim ben. Peki ne oldu? Tanrı'nın kalbime yerleştirdiği rüyayı doğuruyorum. Her gün bunun ne kadar zor olduğunu düşünemem. Yaşadıklarımı yaşamış olmaktan memnunum. Çünkü şimdi size yardım ediyorum. İmanınızı özgür bırakın. Bu dua ederek gerçekleşir. Yakup 5:15-16'yı dinleyin. İmanla edilen dua hastayı iyileştirir. Rab onu ayağa kaldırır. Hasta günah işlemişse günahları bağışlanacak. Hasta insan görünce şöyle demeyin, bu çok fena. <laughs> Dua edin. Onlarla edemezseniz onlar için dua edin. Bu nedenle şifa bulmak için günahlarınızı birbirinize itiraf edin. Birbiriniz için dua edin. Doğru kişinin yalvarışı güçlü ve etkilidir. Açıklamalı kutsal kitap şöyle diyor. Doğru kişinin yalvarışı muazzam bir güç sağlar. Yani dua etmek dinamik bir güçtür. Kendi yöntemimizle dua edelim. Mümkün olduğunu düşündüklerimiz için, imkansız olduğunu düşündüğümüz şeyler için de Tanrı'nın dua edenlere nasıl yanıt verdiğine dikkat edin ve teşekkür ederim deyin. Son 2 yıl içinde duanın gücünü daha iyi öğrendim. Sadece bir şeyler için spesifik olarak dua edin. Ben size anlatmıştım. Otelde sular kesilmişti. 7'ye kadar duş almak zorundaydım ve benim yerimde olsanız buraya çıkamazdınız. Duş yapmadan buraya çıkmam iyi olmazdı. Çünkü sırlarım ortaya dökülürdü. Düşünebiliyor musunuz?
Temizliğimi yapmadan çıkamazdım. Televizyonda göründüğü kadar iyi değil. Özellikle dua ettim. Tanrım sabah 7'ye kadar su gelsin dedim. Saat 6:59. Kapımı çaldılar. Dediler ki su geldi. Teşekkür ederim İsa. Şükürler olsun. Kaçınız Tanrı'nın dua edenlere cevap verdiğini biliyor acaba? Dualarınız kabul edilince çok şanslıyım ya da tesadüf demeyin sakın. Dua ettiğinizi hatırlayın. Yani imanınızı dua ederek özgür bırakın. Bu muazzam güç sağlar. Olumsuz olmayın. Olumlu olmak çok önemlidir. Bir şey hakkında dua etmeden etrafta dolaşıp gerçekleşmeyeceğinden bahsetmeyin. İnanın gerçekten sözlerimiz çok ama çok önemlidir. Ne istiyorsanız söyleyip ne istiyorsanız alabileceğiniz bir şeyden bahsetmiyorum. Sözlerinizle Tanrı'yla bir anlaşmadan bahsetmiyorum. Anlaşmadan kastım aynı şeyi söylemek. Amin.
Amin.
Sözcükten daha fazla bahsedelim yüksek sesle. Şeytan İsa'ya yalan söyleyince İsa bu yazıldı dedi. Tanrı'nın sözcüklerinin şeytanın yalanlarından daha güçlü olduğunu biliyordu. Şimdi hep birlikte bütün dikkatimizi verelim. Şeytan hepimize yalan söylüyor. Bizi yenmeye ve pes etmemizi sağlamaya çalışıyor. Ama Tanrı başarmanızı, şeytan başarısız olmanızı istiyor. Şeytanın hayatınız için bir planı var. Ama Tanrı'nın daha iyi bir planı var. İmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlayalım. Kutsal kitap iman olmadan Tanrı'yı hoşnut edemezsiniz. O bir çeşit anahtar gibidir. Krallığın kapısını açmayı vaat eder diyor. Vaatler oradadır. Tanrı iman doludur. Kendi hayatlarımızda onun hareketlerini görmek istiyorsak güvenmeliyiz. İmanın özgür bırakılması gerekir. Bunu dua ederek yapabiliriz.
Tanrı'nın sözlerini dile getirerek, kendi sözlerimizle Tanrı'yla bir anlaşma yaparak Tanrı'dan ilham alan hareketlerle bunu yapabiliriz. Bu Tanrı'nın sizi yönlendirdiği her şeyi yapmak anlamına gelir. Ona itaat ederek yaptığınızdan emin olmanız gerekir. İmanınızı şüphenin ya da inançsızlığın çalmasına izin vermeyin. İman bir çeşit anahtardır.